Merhaba. Hiç düşündünüz mü? Bazı kurumlar gerçekten de kalıcı olabilir mi? Aileler, imparatorluklar, dev şirketler. Peki ya bir spor kulübü? Bir takım zamanın ve rekabetin o acımasız testine karşı sonsuza dek ayakta kalabilir mi? Futbol dünyasında özellikle o en büyük stadyumların koridorlarında nesilden nesile aktarılan çok güçlü bir inanış vardır. Neredeyse bir kanun kadar kesin kabul edilen bir efsane. İşte bu söz, tribünlerde söylenen bir marştan çok daha öte bir anlama sahip. Taraftarlar için bir onur meselesi, bir kimlik beyanı adeta. Kendi takımlarının o sarsılmaz kalelerinin asla yıkılmayacağına dair köklü bir inanç. Ama gelin görün ki sporun o acımasız rekabetinde tarih bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. O sarsılmaz denen kalelerin duvarlarında meğer ne çatlaklar varmış. Şimdi tarihin sayfalarını şöyle bir aralayalım ve bu efsanenin aslında ne kadar da kırılgan olabildiğini birlikte görelim. Evet, devler düştüğünde gelin o en büyüklerin bile nasıl tökezlediğine bir bakalım. Evet, yanlış okumadınız. Manchester United, o efsanevi kırmızı şeytanlar. Premier Lig'in kurucu güçlerinden biri olan bu dev bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört sezonunda bir alt lige düşmenin acısını yaşamış. Sadece onlar mı? Hayır. Alman futbolunun mutlak hükümdarı Bayern Münih bile bu kaderden kaçamamış. Tabii onların düşüşü çok daha eskilere, modern Bundesliga kurulmadan öncesine bin dokuz yüz elli beş yılına dayanıyor. Ama belki de en dramatik olanı Juventus'unkiydi. İtalyan devi iki bin altıda küme düştüğünde bunun sebebi sahadaki kötü sonuçlar falan değildi. Bütün İtalyan futbolunu temelinden sarsan o meşhur Calciopoli skandalıydı. Şimdi bu tabloya bakınca e hani düşmüşlerdi diyebilirsiniz. Evet, bu kulüpler bin dokuz yüz doksan ikide kurulan Premier Lig formatından hiç düşmediler, bu doğru. Ama bu hikayenin sadece son bölümü. İngiliz futbolunun yüz yılı aşan derin tarihine daldığımızda gerçek şu ki bu devlerin hepsi, istisnasız hepsi bir zamanlar en üst ligden düşmenin o büyük hayal kırıklığını yaşadı. Ama bazı düşüşler var ki diğerlerinden çok daha sembolik, çok daha acı verici oluyor. Hamburg'un hikayesi işte tam da böyle bir hikaye. Onlarınki sadece bir küme düşme değildi, adeta bir devrin sonuydu. Düşünün, Hamburg'un stadyumunda meşhur bir saat vardı. Kulübün Bundesliga'da geçirdiği süreyi yıllarca, günlerce, saniye saniye sayan bir saat. Tam elli dört yıl, iki yüz altmış bir gün boyunca. Ta ki iki bin on sekizdeki o acı güne kadar. O gün kulüp tarihinde ilk kez küme düştü. Ve o an, o saat durdu. Hamburg için zaman kelimenin tam anlamıyla durmuştu. Peki, madem devler bile düşüyor, bu fırtınaya karşı direnebilen, hiç düşmeyen kimse yok mu? İşte şimdi o seçkinler kulübüne bakıyoruz. İspanya'da La Liga kurulduğu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından beri bu unvanı koruyan sadece üç kulüp var. Tahmin etmesi zor değil. Barcelona ve Real Madrid ve onlara eşlik eden, kendine has kimliğiyle gurur duyan Athletic Bilbao. Ama bu istikrar özellikle Barcelona için hiç de kolay gelmedi.
Düşünsenize, İspanya tarihinin en karanlık dönemlerinden birinde, iç savaşın tam ortasında kulüp kelimenin tam anlamıyla bir varoluş mücadelesi veriyordu. Kulüp başkanları suikaste uğramış, her türlü siyasi baskıyla boğuşuyorlardı. Ve tam o dönemde bin dokuz yüz kırk ikide küme düşmeye sadece bir playoff maçı kadar yaklaştılar. Eğer o maçı kaybetmiş olsalardı bugün futbol tarihi çok başka bir şekilde anlatılıyor olabilirdi. İtalya'ya geçtiğimizde ise manzara çok daha net. Bu ünvanı taşıyan tek bir dev var: Inter Milan. Ezeli rakipleri A C Milan ve Juventus'un sicilleri büyük skandallarla lekelenip küme düşürülürken, Inter o çalkantılı sularda tertemiz kalmayı başardı ve Serie A'daki yerini hiç kaybetmedi. Portekiz'e baktığımızda ise durum biraz farklı. Orada büyük üçlü olarak anılan Porto, Sporting ve Benfica ligi o kadar ezici bir şekilde domine etmiş ki bırakın küme düşmeyi, yanına bile yaklaşmamışlar. Yani en kötü sezonları bile çoğu takımın hayalini kuracağı bir yerde bitmiş. Ama bazen işler o kadar basit olmuyor. Küme düşmek dediğimiz şeyin tanımı bile tartışmaya açılabiliyor. İşte şimdi yanında küçük bir yıldız işareti olan hikayelere geliyoruz. Mesela bir kulüp teknik olarak küme düşmeden de alt liglere gidebilir mi? Paris Saint-Germain'in başından geçenler bu kafa karıştırıcı sorunun en ilginç cevabı sanırım. Hikaye biraz karışık, şöyle anlatayım. P S G bir birleşmeyle kurulup hemen en üst lige çıkıyor ama sonra kulüp içinde bir anlaşmazlık yaşanıyor ve takım ikiye bölünüyor. Bir parçası yani Paris F C üst ligde kalmaya devam ediyor ama bugün tanıdığımız P S G her şeye yeniden başlamak için idari bir kararla ta üçüncü lige gönderiliyor. Yani evet, alt liglerde oynadılar ama bu sahadaki kötü sonuçlar yüzünden değildi. İşte bu yüzden P S G'nin durumu her zaman bir dipnotla anlatılır. Şimdi İskoçya'ya, belki de en dramatik hikayelerden birine uzanalım. Celtic ve Rangers arasındaki o efsanevi Old Firm rekabeti bir derbiden çok daha fazlasıdır. Ama bu tarihi rekabet finansal bir felaketle derinden sarsıldı. iki bin on ikide Rangers'ın o kesintisiz tarihi sona erdi. Ama bu son sahada alınmış bir mağlubiyetle gelmedi, mahkeme salonunda geldi. Kulüp biriken borçları yüzünden iflas etti ve tasfiye edildi. Küllerinden doğan yeni Rangers ise yolculuğunu İskoçya'nın en alt profesyonel liginden başlamak zorunda kaldı. Bu sahada kaybedilen bir maç değil, bir kulübün ekonomik ölümü ve yeniden dirilişiydi. Peki, bütün bu hikayeler, düşenler, ayakta kalanlar bize ne anlatıyor? Hayatta kalmanın asıl anlamı ne? Burada anlıyoruz ki en üst ligde kalabilmek sadece birkaç kötü sezonu atlatmaktan çok daha derin bir anlama sahip. Bu, Barcelona gibi bir iç savaşın ortasında hayatta kalmak demek. Inter gibi skandallarla çalkalanan bir futbol ortamında temiz kalabilmek demek. Veya Atletik Bilbao gibi sadece kendi bölgesinin oyuncularıyla oynama gibi katı bir kurala rağmen zirvede tutunabilmek demek. Yani bu sadece sportif bir başarı değil, tam anlamıyla kurumsal bir dayanıklılık sınavı.
Belki de asıl zafer müzedeki kupalar değil, tüm bu fırtınalara rağmen dimdik ayakta kalabilmektir. Sonunda hayatta kalmanın kendisi en büyük zaferdir. Bu kulüplerde sadece birer takım değil, adeta bu sanatın yaşayan örnekleri. Peki sizce hangisi daha güçlü bir miras bırakır? Kupalarla dolu bir vitrin mi, yoksa nesiller boyu süren kırılmaz bir dayanıklılık tarihi mi? Kupalar zamanla tozlanır, zaferler unutulabilir. Ama hiç düşmemiş olmanın getirdiği o ölümsüzlük hissi belki de en kalıcı olanı odur.